Ben kim oluyorum öyle mi? Bir bak bakalım ben kim oluyorum. Kimim ben? Senin o otel odasında iftira attığın kız var ya, işte onun annesiyim ben.
Yeme bu numaraları, yeme.
Sinan, biraz gelir misin? Seninle konuşacağız.
Ya baba, bugün finallerim var, biz yarın konuşalım.
Bırak oğlum bu klasik ders numaralarını. Senin finallerin falan bitmez. Şu Fazilet Hanım'ı da kızını meselesinde konuşmamız lazım. Gel.
Kaçamadı seninki. E çünkü mesele Fazilet Hanım ve kızı. Kaçılmaz.
Nerede bu adam? Yarışmanın birincilik biletini almadan gitmeyeceğim bu yalıdan. Nerede bu adam?
Sinan, şu gönül işi yüzünden sebep olduklarının farkında mısın? Kızcağızın bir işinden olmadığı kalmıştı. O da oldu sayende. Senin yüzünden kovulduğundan haberin var mı senin?
Ah şöyle Hazım Efendi sor hesabını.
Evet öyle olmuş, duydum.
Gamsız.
Duydun mu? Duydun ve peki bu konuda ne yaptın? Ya kızın hiçbir suçu olmadığını söylemeye tenezzül dahi etmedin değil mi? Gidip benim bu kızla bir ilişkim yok. Ya zaten ben yaramaz adamın tekiyim. Benim yüzümden bazı insanları suçlamayın falan da demedin. Kızla oyun oynadığın yetmedi. Bir de kızı ekmeğinden ettin.
Ya baba.
Utanmadan kendini savunmaya kalkma. Artık buna bir dur de. Vicdanlarımızı daha fazla yaralamaya devam etme. Lütfen.
Yaralanmayacak baba. Vicdanlarımız artık yaralanmayacak.
Sinan Beyciğim, iyi geceler efendim. İki dakikanızı şey edecektim ben.
Şey edin bakalım.
<laughs> Ben yemekte patavatsızlık ettim. Acıma üzüntüme verin artık. Ana yüreği işte dayanmıyor. Kızım ekmeğinden olunca yüreğim bir kabardı benim. Sizi zor durumda bırakmadım inşallah. Bakın Sinan Beyciğim, ben insanı gözünden tanırım. Gözünden. Siz vicdan sahibi, iyi yürekli bir insansınız. Bildim ben sizi. Şimdi siz benim bir kızımı üzdünüz ya. Ben biliyorum. Öbür kızımın yüzünü güldüreceksiniz. Biliyorum ben.
Pardon? Anlayamadım.
Derdimiz malum. Dermanımız da sizsiniz Sinan Beyciğim. Bize bir tek siz yardımcı olabilirsiniz. Vicdan yarasına merhem sizsiniz. Anladınız değil mi?
Şimdi anladım ben sizi.
Anladınız, evet.
Anladım Fazilet Hanım. O iş benle, merak etmeyin.
Ece, Ece. Güzel kızım benim. Deniz gözlü. Bak olmaz olmaz diyorduk ama o anamızı ağlatan kader sonunda yüzümüze gülecek. Sinan Bey söz verdi. Yarışmanın birinciliğini bize verecek. Kader sonunda yüzümüze gülecek. Gülecek kızım.